HangiKredi?
HangiKredi YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Emel Vatansever. Bugün yanımda gayrimenkul değerleme uzmanı Ahmet Büyükduman var. Hocam hoş geldiniz.
Merhaba Emel Hanım, hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyilik diyelim, iyilik olsun. Siz iyi misiniz?
Biz de çok iyi. Sizi gördük, çok daha iyi olduk.
Eksik olmayın.
Hızlıca sorumuza girmek istiyorum ben.
Buyurunuz.
İki tarafı da çok ilgilendiren bir soru. Sürekli konuşuyoruz ama bitmiyor yani bu konu bir türlü. Kanunlara göre kiracı ve ev sahibi hakları nelerdir?
Şimdi öncelikle kiracının kirayı ödeme borcu var diyelim <laughs> haklardan önce. Ev sahibinde tabii ki kirayı alma hakkı var. Esasen zaten günümüzde yaşanan çatışmalar da bu kiralarla ilgili. Kiraların hangi orana göre düzeltileceği hakkında kiracılar ve ev sahipleri arasında bir uzlaşmazlıklar gün, gün geçtikçe yoğunlaşıyor. Önce şeyi koyduk zaten, kiracının kirayı ödeme borcu var, ev sahibinde kirayı alma hakkı var. Öncelikle kira artışları Türkiye'de mevzuatla düzenleniyor. Ve şimdiye kadar normal artış şu, ortalama tüfe, yani 12 aylık tüfe ortalaması kadar kiralarda artış yapılıyor idi geçen yıla kadar. Geçen yıl bir düzenlemeyle %25 ile sınırlandırıldı ve önümüzdeki günlerde de aynı sınırlanmanın devam edeceği yönünde açıklamalar da var. İşte bu noktada ev sahipleri de ama enflasyon o kadar olmadı ki geçmişte böyle değildi diyerek haklı olarak itiraz ediyorlar. Ama düzenlemeler bize şunu söylüyor. Bir, devlet otoritesinin koyduğu sınırla sınırlanmak zorunda kiralar. Peki bu sonsuza kadar mı devam edecek? O da şu var. Bir, herhangi bir şekilde iki taraf kira akdi için anlaştı. 5 yıl boyunca mevzuattan kaynaklanan artışlara uyulmak durumunda. Ama 5. yıldan sonra kanun koyucu diyor ki işte piyasada değişiklikler olabilir. O piyasada kiralar düşmüş olabilir veya çok artmış olabilir. Bu durumda ev sahibi kira tespit davası açabilir. Yani der ki artık bu kiralar şeyi karşılamıyor, piyasadan koptu. Ama yine de kiracıyı tahliye etme hakkını kazanamıyor. Ama ne zaman ki 10 yıl bitti, bu defa tahliye etme ile ilgili tekrar bir dava açılabiliyor. Yine de ama bunun da bir şeye bağlı, gerekçeye bağlı olması lazım. Dediğim gibi hakların yanı sıra borçlardan bahsettik daha çok. Aynı zamanda kiracının eve özenle bakması gerekiyor. Hani durduk yerde yapması. Ev sahibinin de evle ilgili Ana bakım ve tadilat işlerine, apartmanın yürümesiyle ilgili o borçlarını yerine getirmesi gerekiyor. Açıkçası karşılıklı bir haklar demeti var. Ama önümüzdeki en önemli problem bu yeterli konut arzının olmadığı bir ortamda kiralara getirilen bu sınırlandırmanın ne kiracıları ne de ev sahiplerini mutlu etmediğini görüyoruz.
Hocam çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için.
Rica ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki görüşmemize de kendinize çok iyi bakın. Hangi kredide kalın.
HangiKredi?